Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte 1 ve 2 yaş için lastik modeli ile atkı yapıyoruz bebekler için arkadaşlar. Kız ve erkek bebeklerine uygun renklerde, istediğiniz renklerde yapabilirsiniz yani. Ben beyaz ip kullanacağım. Baby Soft Kartopu diye bir ipim var. 100 gram 300 metre. Arkadaşlar ipim 100 gram. 100 gram ip gitmiyor atkımıza. 80 santim boyunda yapacağız 1 ve 2 yaş için. 3-4 yaş için 1 metre yapabilirsiniz. 1 metre 110 santim yapabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, bu ip 100 gram ip gitmiyor. 55 gram ipim artıyor. <clears throat> Yani 45 gram ip gidiyor arkadaşlar atkımıza. Onu da bilgisini vermiş olayım. Şöyle ipimi aldım. Şişim 4 numara arkadaşlar. Sizler isterseniz şöyle 3,5 4 numara şiş de kullanabilirsiniz. 5 numarada kullanabilirsiniz. Tercih size bırakıyorum. Şöyle normal kullandığınız tığ olabilir. İlmek atkının püsküllerinde kullanacağım arkadaşlar. Bir adet makasım var püskülleri kesmek için. Şöyle dilerseniz hemen yapımına geçelim. Yapımına geçmeden evvel sizlerden küçük bir ricam var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek projelerimden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ilmeğimi atmaya başlıyorum. Şöyle bakın, benim şişlerim küçük şiş. Video çekerken çok iyi olduğu için ve ben kullanmasını seviyorum. Küçük şiş kullanıyorum. Atkılarda, berelerde, yani kullanılması gereken örgülerimde küçük şiş tercih ediyorum. Sizler de o şekilde tercih edebilirsiniz. Tuhafiyecilerden temin edebilirsiniz. Şöyle hemen dilerseniz yapımına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi aldım. Şişimin boyutunda ipimi ayarladım. Şu kadar ip aldım veya biraz fazla da bırakabilirsiniz. Şişimin tekini aldım. Hemen ilmek atmaya başlıyorum. 3, 4, 5, 6, 30 ilmeğimi attım. 30 ilmek bebek 1-2 yaş için atkıya yeterli. Sizler ipiniz daha kalın ise 25 falan atabilirsiniz, 28. Ben 30 ilmek ile başladım. Bu ipten yaparsanız arkadaşlar, bu şekilde atarsanız daha uygun olur. Modelimiz lastik modeli, bilgisini vereyim. Şöyle düz örerek sıra sonuna kadar ilk sıramızı bu şekilde örüyoruz. Düz, bakın şöyle alıyorum. Düz örerek başladım örgüme. Sıra sonuna kadar örelim. Sonuna geldim. Başımızı örmeden alalım. Bakın ilk başımızı örmeden aldık. İlmeğimizi düz örerek başladım. Ters, düz, ters, düz. Yani bir ters bir düz örüyoruz atkımızı arkadaşlar. Lastik modeli ile başladık. Lastik modeli yapıyoruz yani. Çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylık ile yapabilirler. Keyifli arkadaşlar. Günü içerisinde yapabilirsiniz. Hemen şöyle başladım. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. 2 ilmeğim kaldı. Ters, düz olarak bitiriyorum. Geriye dönüyorum. Tekrar başımızı örmeden aldım. Düz, ters, ikinci sırama örmeye başladım. Aynı şekilde düz, ters, düz, ters. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Üçüncü sıramıza geçtim. Aynı şekilde başımızı örmeden aldım. Bir ters, bir düz şeklinde devam ediyorum. Bakın biraz model ortaya çıkmaya başladı. Devam edelim. Sıra sonuna geldim. Başımızı örmeden alıyorum. Düz, ters, bir düz, bir ters örerek devam ediyorum. Sıra sonuna kadar. Bir ters, bir düz şeklinde örelim. Sıra sonuna geldim.
Düz örerek son ilmeğimi aldım. Tekrar başımızı örmeden düz, ters, düz, ters, bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Bakın lastik modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar örüyoruz. Yani 1-2 yaş için atkımız, yani 1-2 yaş için atkımızı 80 santim olana kadar örüyoruz. Örelim. Ben tamamlayıp döneceğim. İstediğim uzunluğa gelesiye kadar ördüm. Mezura yardımı ile birlikte ölçelim. Şöyle 80 santimi geçmiş. 80 santim uzunluğunda örmek istemiştim arkadaşlar. Şöyle 82 santim olmuş. Hiç fark etmez. 90'a kadar örebilirsiniz. 90 da örebilirsiniz. 80 santim yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar diğer şişimi alıyorum. Bitirme işlemine geçiyoruz. Şöyle bakın. İkisini bir alıyorum. Kesme işlemi yapıyorum. İkisini bir aldım ve geçirdim. Tekrar şişime takıyorum. İkisini bir aldım ve geçirdim. Ne sıkı ne gevşek olacak şekilde normal bir şekilde bitiriyoruz. Bitirelim. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Son ilmeğim kaldı. Onu da bitirip bir zincir çekiyorum. Şöyle kesiyorum. Atkımız bitmiştir. Şöyle hemen arkadan her zaman yaptığımız gibi ipimizi kaybediyoruz. Şöyle kaybedelim. Fazlalığı keselim. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın diğer tarafın temizlemesini de yapabilirsiniz. Şöyle geçirdim. Şöyle ya da şu şekilde ilmeklerin arasından geçirebilirsiniz. İpi kaybedebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın atkımız 1 ve 2 yaş için uygundur. Sizler 3-4 yaş için yapmak isterseniz 1 metre, 1 metre 10 santim uzunluğunda da örebilirsiniz. Ben 30 ilmek atmıştım. Sizler 40-45 ilmek de atabilirsiniz. İstediğiniz genişlikte ve uzunlukta yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi püskül kısmına geçiyoruz. Tığımı ve makasımı aldım. Püskül yapmaya yardımcı olacak. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın şişimin şöyle şişimin uzunluğunda ölçümü aldım. Şöyle normal bir şekilde asılmadan ipimi şişimin uzunluğunda ölçüsünü aldım. Sizler şimdi ben mezura ile de ne kadar ölçü almışım onun bilgisini vereceğim. Şöyle kesiyorum ve aynı şekilde bakın bu şekilde yaptım. İkiye katladım. Şöyle yine kesiyorum. Tekrar şöyle yapıyorum. Bakın ikiye katladım. Bu şekilde püskül yapmak için biraz ip elde ediyoruz. Şöyle yapıyorum. Bize yetecek şekilde kesiyoruz. Ölçülerinizi bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ikiye katladım. Şimdi bu şekilde yaptım. Ben biraz kamera arkasında yapacağım. Şimdi sizlere ne kadar uzunluğunda yapmışım onun ölçüsünü vereceğim. Yarım böyle kısa şişleriniz varsa o şekilde de ölçü alabilirsiniz. Şöyle uzunluğunu vereyim. Normal bir şekilde şöyle ölçüyorum. Şöyle arkadaşlar 24 santim veya 25 santim yapabilirsiniz. Veya daha uzun yapmak isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Kısa yapmak isterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Veya hiç püskül yapmayabilirsiniz. Uçlarına pompon da güzel olur arkadaşlar.
Vaktimizin kısıtlı olduğu için pompon yapamadım. Şöyle ölçüyoruz. Ölçümü alıyorum ve kesiyorum. Sizler pompon da yapabilirsiniz. Takım olarak bir de şapkasını yapabilirsiniz. İlerleyen vakitlerde, yani ilerleyen zamanlarda şapkasını yapıyor olacağım. Şöyle püsküllerimizi biraz yapayım. Kamera arkasında videomuzun uzamaması adına ben yapayım. Sizler de yapın. Sonrasında buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın biraz yaptım şişimi ölçerek. Tabi bu kadar yeterli değil. Biraz daha yaparım herhalde. Şöyle şunları kenara alıyorum. Bu şekilde püsküller, püskül ipleri elde edeceğiz. Bakın nasıl yapıyorum. İlk şuraya bakın arkadaşlar, şu ilk başa batıyorum. Battım. Şöyle ipimi aldım. Bakın şu ipi alıyorum. Eşit bir şekilde tuttum. İpimi ortaladım. Parmağıma geçirdim. Ortasından geçiriyorum. Bakın battığım yere ipimi geçirdim. Sonra bu şekilde geçirdim. Püskülümüzü yaptık. Bakın bu şekilde olacak arkadaşlar. Tekrar ipimi alıyorum. İkili de yapabilirsiniz. Daha çok püskül olmasını isterseniz bunu ikili, yani şöyle ikili bir şekilde de yapabilirsiniz. İkiye katlayıp bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben tekli yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ikiye katladım. Bakın ikiye eşit bir şekilde katladım. Şöyle. Sonra parmağımı geçiriyorum ve bakın şu düz kısımlarını bir ters bir düz örmüştük ya arkadaşlar. Şurada bir ters bir düz, şu düz kısımlarına şuradaki ilmeğe tığımı geçirdim. Bakın işaret olsun diye parmağımı geçiriyorum. Tığımı da geçirdim. Bakın ipime geçirdim. Parmağımı çıkarttım. İlmekten geçirdim. Tığımın yardımı ile şöyle geçiriyorum.
Bu şekilde arkadaşlar şuraya bir tane daha yapmak istiyorum. Şöyle kıvrılmış bir şekilde şunu eşitleyelim. Şöyle parmağımı geçirdim. Şuraya bir tane daha yapmak istiyorum. Biraz başa yaptığım için burası açık şekilde oldu. Buraya bir tane daha yapmak istiyorum. Bakın tığımı geçirdim. Şimdi ilmekten geçiriyorum. Şöyle tekrar ipimi alıyorum. İkiye katlıyorum eşit bir şekilde katladım ve parmağımı geçirdim. Ters değil, düz tarafa hep aynı hizadan yapacağız. Yani düz buradan devam edeceğiz. Diğer tarafı da aynı şekilde buradan yapıyoruz arkadaşlar. Parmağım burada kaybolmaması için, yani ölçümün kaymaması için şöyle batıyorum. Ters değil, düz olan yere battım. Şöyle battım ve tekrar ölçümün aynı eşit diye bakıyorum. Evet. Tığımı geçirdim ve ilmeğimi de geçirdim. Tekrar bu şekilde geçiriyorum. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Diğer tarafa geçirmişim. Burayı boş bırakmışım. Hemen buraya da yapalım. Bir şey söyleyecektim arkadaşlar. Onu birazdan söyleyeceğim. Şöyle battım. Parmağımı da geçirdim. İkili bir, yani eşit bir şekilde ayarladım. Bakın buraya atlamışım. Hemen şu araya düz olan yere de batıyorum. Şöyle geçirdim ve gösterdiğim gibi geçirdim. Bakın arkadaşlar bu şekilde çok güzel olacak. Evet, bir şey söylemek istiyordum. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sizler eğer ikili yaparsanız böyle püsküller dökülecek arkadaşlar. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Ben de mi ikili yapsam acaba diye düşündüm. Şöyle videomuzun uzamaması adına dedim ben tekli yapayım. Ben bu şekilde devam edeyim. Sizler ikili olarak da yapabilirsiniz. Çok güzel olacak arkadaşlar. Emin olun.
Bu şekilde veya püskülleri daha kısa da tutabilirsiniz. Daha uzun uzun küçük atkı 1-2 yaş için olduğu için hoş durmaz. 4-5, 3-4 yaş için yapabilirsiniz. Ben püsküllerimi tamamlayayım. Diğer tarafı da aynı şekilde yapalım. Yapayım kamera arkasında. Sonrasında buluşalım arkadaşlar. Olur mu? Görüşmek üzere. Atkımız bitmiştir. Bakın çok güzel oldu ve sade bir görüntü verdi. Sizler iplerinizi ikili olarak göstermiştim. İkili olarak da yapabilirsiniz. Ben tek tek yaptım. Sade ve hoş görüntü oldu. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. 1-2 yaş atkı için bu şekilde yaptım arkadaşlar. 3-4 yaş için ikili püskül yapabilirsiniz. Bu püsküllerimizi daha kısa tutabilirsiniz. Şöyle, yani onu kesebilirsiniz veya bu şekilde olsun. Evet arkadaşlar, satıp evinize katkıda da bulunabilirsiniz. Hediyelik götürebilirsiniz örüp sevdiklerinize bir şapka örüp şapkasıyla beraber hediye götürebilirsiniz. Yanına bir yelek örebilirsiniz. O şekilde arkadaşlar, örerken keyif alacağınız bir atkı modeli, çok da kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımın bile kolaylık ile yapabileceği bir atkı modeli, lastik modeli arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değil iseniz abone olmayı unutmayın. Zil butonunu aktif hale getirirseniz gelecek videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bir dahaki projemde görüşmek üzere.